Utku, kupa rekoru kırmayı düşünüyor musun? Şu ana kadar Brawl Stars'ta ne kadar kazandın Utku? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Chatai, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün karşımda çok değerli bir konuk var arkadaşlar. Bugün yanımda Utku var. Utku hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Utku şu an Türkiye birincisi ve dünyada da 3. Türkiye'de ikinci 50K yapan ünvanına sahip şu andan itibaren. Utku 50K oldu. Ona 1v1 atıp soru cevap yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Utku'ya sorduğum soruların bazılarını Instagram'dan aldım. Siz de eğer böyle şeylerde soru sormak istiyorsanız herhangi bir aldığım ünlü kişiyi, o yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram çati.bs açıklamada ve yorumda linki var. Oradan beni takip edebilirsiniz ve anında haberdar olabilirsiniz. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kod maçımıza girdik. Ben aralarda soru soracağım. Böyle bayağı bir soru hazırladım. Hızlı bir şekilde kod maçına girdim. Utku nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Seni almayı düşünüyorum. Şu an <laughs> 50 kişi izlemesinden korkuyorum. Bir dakika. Bir dakika. En son Utku'yla bir yıl önce falan vs atmışımdır herhalde. Bakalım o zamandan.
Bayağıdır oynamadık.
Değil mi? Aynen. Bakalım. Böyle hızlı bir şekilde. O zaman böyle vs atarken ilk başlardayken bir soru sorayım. Bir dakika. <laughs> Soracağım ölmeden. Bir dakika. Şu an çok triggerlandım. Diyeceğim de triggerlanamadım. Evet, ilk sorumuzu soralım. Utku yaşın kaç? Nerelisin? Nerede oturuyorsun?
16 ve İstanbul'da yaşıyorum.
Güzel, güzel. Hemen VS'mize devam edelim. Utku 16 yaşında ve İstanbul'da oturuyor. Güzel. Çoğu kişi zaten İstanbul'da oturuyor. Ama tamam. Devam ediyoruz. Utku beni ikinci kez kesti. Şöyle. Bu arada Colt, Piper, Brock yapacağız. Ben kendime birazcık güvenim var ama yok gibi de bir şey. 392 canla kaçtı ya. Aga. Ha, şöyle. Dın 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 dın. Oto attım da yok işlemedi. Bir oto deneyim dedim. Bana otocu diyorsunuz arkadaşlar. Ben otocu değilim. Bu arada bu <laughs> yes tamam.
Of ya.
2-1 şu an aldı büyük ihtimalle. Canımın dolmasını bekleyene kadar 5 saniye geçiyor zaten.
Aynen.
Şöyle ilerleyelim.
Yok ya, Oto'da ümit yok. Arkadaşlar Colt'ta 2-1 Utku aldı. Bu arada şunu söyleyeyim, Utku'nun profilini de göstermekte fayda var. UTK 36 3v3, yani 36.000 3v3'ü var. Böyle hızlı şekilde karakterini göstermek gerekirse çoğu da 33 rütbe 35 rütbeyi geçiyor. Gösterdim. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Utku'nun bir kanalı var. Utku'nun kanalı şu an i kartında çıktı. İ kartına gidip Utku'nun kanalına abone olabilirsiniz. Benden geldiğinizde söyleyebilirsiniz. Utku'ya abone olalım, destekleyelim. Şimdi girelim. Bu arada bu akşam yayın açacağım ben de. Utku da açacak. İkimizin yayında gelebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde Piper alalım bu arada Utku.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Utku'ya soralım. Main'in ne Utku?
Hayır.
Evet. <laughs> Normalde bu soru yani bu sorudan sonra olacaktı ama şimdi Piper attığımız için bunu da sormakta fayda var. Utku'nun main'i Piper. Ben de mavi Piper'la yok, pembe almışım. Pembe Piper'la giriş yaptım. Bakalım ne olacak. Hemen bir tane daha soru soralım. Utku, en sevdiğin map nedir? En sevdiğin map var mı? Savaş topu.
Allah belirli bir map yok ama arka bahçe map'ini bayağı uzun süredir severim.
Evet, arka bahçe bayağı sağlam bir harita. Şöyle hemen triggerlanmaya geri dönelim derken öldüm ben. Utku bayağı sağlam oyuncu. Zaten çoğunuz Utku'yu tanıyordur arkadaşlar. Klan savaşlarında olsun, Instagram'da olsun, her yerde kendisini gösteriyor oyunculukta da. Hızlı bir şekilde devam edelim. Aa, dur. Bir kill alırsam çok iyi olacak. Bari bir kill alayım. <laughs> Aga ya bu çok... Neyse, diğer sorumuzu soralım. Utku, kupa rekoru kırmayı düşünüyor musun?
Evet, Türkiye Kupa rekoru bende olacak birkaç gün.
Çok güzel. Utku Türkiye rekorunu kıracak. Galiba 50.400 300'dü, öyle hatırlıyorum. Onu kır, değil mi?
Aynen o civarda bir şey.
Onu kıracağını söyledi. Bakalım, sabırsızlıkla bekliyoruz biz de. Şöyle ota atarak aldım.
Of güzel.
<laughs> Oto deniyorum ara sıra ya. Oto bayağı iyi. Dınt dınt dınt. Aa, öldüm.
Of ben de vuruyorum.
Dın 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 dın. Erkek adam kaçmaz falan deyip yapıyorum. Dıt dıt.
Bu arada aksesuarları kapalı yapıyoruz ki daha yeteneğe yönelik olsun.
Aynen bu arada. Aksesuar kullanan bildiğin nedir Utku, bildiğin yani, kolsuzdur yani.
Onu da söyleyeyim. Kolsuzdur.
<laughs> Aksesuar bayağı şans getiriyor da öleceğim bir dakika. Öldüm ya. Of ya, çok güzel gidiyordum be. Dıt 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 dıt. <laughs> Aga be. Aldı Utku Piper'dan aldı. Ya zaten bunların sonucu belli. Biz sadece eğlenerek video çekmek istiyoruz. Yani sadece soru cevap yapsak sade olurdu, kötü olurdu. Ha, 1v1 yaparak da eğlence katıyoruz biraz da.
Aynen öyle.
Yani Utku kazanıyor ama. <laughs> Brock alalım. Bu arada diğer sorumuzu soralım. Ne zaman başladın ve nasıl başladın?
Oyun normal global sürüme çıktığında bütün dünyayla birlikte başladım. Sanırım 10 Aralık 2019 gibi bir tarih oluyor. Nasıl başladım da normalde sınıfta çoğu arkadaşım oynuyordu. Böyle bir anda trend gibi bir şey oldu. Hepimiz oynamaya başladık. Şu ana kadar bırakmayan da benle Verç varız.
Güzel. Verç'i de tanıyorsunuz arkadaşlar. Çoğunuz eğer çok olsanız ya Verç'i her türlü biliyorsunuzdur. Şöyle hızlı bir şekilde Brock'un sınırına girdik.
Burada yıldızlarımız farklı ama neyse bir şey olmaz.
Aa, tamam ya, fark etmez. Alırsın <laughs> sen zaten. Aa, ben genellikle ikinciyi kullanıyorum. Bilmiyorum.
Bir daha iyi ya. Çoğu zaman daha iyi.
Hızlı bir şekilde gidelim. Utku sen Brock'la da iyiydin değil mi ya? Bu alevli Brock gördün de biraz. <laughs> Şöyle diğer sorumuzu soralım ben ölürken.
Şarjdan çoğunu oynadım.
Evet ya, main olarak şey yani sevdiği karakter. Daha iyi oynadığı bir karakter.
Ben menzil varım.
Aynen. Diğer sorumuzu soralım. Ben öldüm zaten. Doğdum. Bir daha soralım. 50K olmanda en çok kim destek için oldu? Kim destek?
San Bentley yani Murat abi, Ekvak bir de Mavis diye bir oyuncu bana böyle gerektiği zaman bayağı desteklediler, yardımcı oldular.
Bu
Hepsine buradan çok teşekkür ederim yetiyorum.
arada arkadaşlar söyledi zaten. Sam Bentley, Ekvak ve kim?
Mavis diye bir oyuncu çok tanınmıyor ama o da gayet iyi biri.
Bu üç arkadaş bayağı Utku'yu desteklemiş ve cidden helal olsun. Yani böyle oyuncuların, böyle Utku gibi oyuncuların, Türk oyuncuların yabancı globalde de tanınması çok iyi bir şey. Bu arada bu soruyu
Bu arada Çağatay sürekli ölüyor arkadaşlar.
evet ben <laughs> ya ben normalde alırdım da şimdi ben <laughs> alamıyorum.
Görüyorsunuz.
Utku var karşımda. Ya çok öldüm ya, bari bir tane kill. <laughs> Ben niye bu kadar kolsuzluk yaptım? Hadi abi ya, kenarından kaydı ya. Bir dakika Utku. Utku kaçmıyor da. Aha aldım. <laughs> Sanki benden. Diğer sorumuzu soralım. Bu arada bu az önceki soruyu Dark Knight diye bir arkadaş sormuş. Teşekkür ederim ona da. Gelecekteki hedeflerin ne? 50K olmak nasıl bir his? Bu iki bir soru. Sen cevaplarsın artık.
Vallahi 50K çok güzel bir his çünkü bir ay boyunca emek verdiğiniz bu oyunda ve saatlerce oynadığınız bu oyunda sonunda başarıya ulaşıyorsunuz. Bu müthiş bir şey. İlerideki hedeflerim de daha çok sürekli olarak GameFi'nin turnuvalarını kazanmak ve peşi sırada sürekli aktif olacağım YouTube'da, gerek yayınlarla gerek videolarımla. Yani tek amacım YouTube ve Instagram'da beni seven insanlara oyunumu paylaşabilmek.
Güzel. Bu arada Utku bir Mortis vs atalım mı ya? Ben bir çatıya 64 olmak istiyorum biliyor musun?
Şu <laughs> bu arada duydunuz zaten Utku'yu.
Mevzuya atalım.
Utku'ya da destek verelim. Dediğim gibi onun YouTube kanalı açıklamada ve i kartında var. Tıklayıp gidebilir. Abone olabilirsiniz. Mor Cennet'te bence burada oynayalım. Burası genellikle burada atıyorlar.
Oynayalım.
Ya savaş topu.
Burada oynayabiliriz.
Ha peki, fark etmez, olur. Diğer sorumuzu soralım. YouTube kanalında ne tarz videolar gelecek? Sam Bentley ile gelecek mi mesela? Örnek.
Tabii ki de ve zaten izleyenler biliyordur. Çok fazla iyi oyuncuyla video paylaştım. Hani böyle globaldeki oyuncularla falan oyundaki güzel taktikler, kupa kasmalar vesaire o tür videolar çekiyorum.
Güzel. Dediğim gibi Utku'yu zaten destekleyebilirsiniz. Dın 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 dın.
Gol yedim.
Ya.
Ama salak atamadım.
<laughs> Dur açacağım ama gene de. Güzel, duydun zaten Utku gameplay'e yönelik atıyor genellikle. Aga. Trickshot olsaydı çok güzel olurdu bak. Dın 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 dın. Oh güzel.
Hayır be.
<laughs> Bir çatı 64 olurum bu arada. Mortis miyim mi ne? Ben senden abi ya.
Aldım ki.
Ya. <laughs> Diğer sorumuzu soralım. Tüm karakterlerini bir anda böyle bir 35 rütbe kasacak mısın bir sezonda?
Allah hayır, o kadar fazla oynamayı düşünmüyorum. Ama belki bir gün yani tek tek olarak yapılabilir.
Güzel. Ben bu arada gole gidiyorum. <laughs> Ama tutacaksın galiba.
Aynen yiyeceğim. Konuşturdu gol attı. Ah be.
Ah!
O kadar da değil.
<laughs> Yok neyse şu an kendimi riske atmak istemiyorum.
Alamadım da ya.
Şu maçımız bitsin, son soruyu da soralım hemen. Bakalım kim kazanacak. Hayır hayır. AKP. <laughs> Utku kazandı. Bunu da Utku kazandı. 4-0 Utku beni aldı arkadaşlar. Son sorumuzu soralım. Şu ana kadar Brawl Stars'ta ne kadar kazandın Utku?
Sadece GameFi'nin turnuvalarını kazanarak yaklaşık bir yıldır oynuyorum. Turnuvalar zaten bir yıldır yapılıyor. Hepsi 3 ve 3 turnuvaları. Bunları her ay kazana kazana şu an yaklaşık 30 bin lira civarında bir ödül kazandım.
Çok güzel. Ona da zaten iPad, ne bileyim ekipmanlarını falan.
Aynen, iPad aldım zamanında. Şimdi de yayınlar vesaire için bilgisayar almayı düşünüyorum.
Çok güzel.
O yayınlarda beni desteklerseniz çok mutlu olurum.
Aynen. Arkadaşlar Utku ilk önce videoma geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video başı böyle bir 100 like, 110 like gelirse çok sevinirim. Bir daha kimi davet edeyim yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Soruları soran arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Sizi çok ama çok seviyorum. Dediğim gibi bu arada Utku'nun i kartında YouTube kanalı var. Gidip abone olabilirsiniz. Instagram açıklamada ve yorumda var. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.